Alırlar. Aha aha. Çekemezler. Aha aha.
Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür. Mahalle geceleri.
Kullandığım hileyi kullanmak istiyorsanız Keyser'den alabilirsiniz. Hileler çok ucuz ve ayrıca çok güvenilir. Almanızı tavsiye ederim. Discord sunucularını açıklamaya bıraktım. O zaman videomuzu... Ya yeğen ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun ya?
Sen sivildeyken niye araba kullanıyorsun lan?
Lanlı manlı konuşma kardeşim benim.
Derken sen kimsin asıl?
Sen kimsin? Rozetini göster bakayım bana.
Gel göstereyim bakalım aslan parçası.
Göster yeğenim.
Gel.
Polis memuru.
Yeğenim mi?
He.
Polis memuru değilim ben canım. Ben suspend şefiyim.
Pardon ya şefim. Ben de şöyle göstereyim. Özür dilerim şefim.
Git hemen üstünü giyin.
Tabii şefim tabii. Tabii özür dilerim şefim.
Görmeyeceğim.
Hadi siktir lan.
Senin o ananı var ya.
Şefim pardon.
Tamam kanka, e, uçuyorsun ki.
Şaka yaptım şaka ya, anlıyor musunuz?
Yo sen yo gideceksin şimdi, ben sana izin açıyorum la.
Özür dilerim şefim, özür dilerim şefim, yapmayın şefim.
Ben sana izin açıyorum la.
Şefim özür dilerim. Şefim. Ya kardeşim ben gidiyorum ya. Ya şefim ben özür dilerim. Vallahi ben böyle bir hata yapmış, özür dilerim sen.
Ana.
Ana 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 yapma yapma abi abi. Şefim size güveniyorum.
Müdahale etme, müdahale etme, uzaklaş.
Aa şefim sıkıyorlar. Aa.
Fena mermi.
Şefim öldü. Aa şef öldü, şef öldü. Alo şefim, şefim.
Ne lan orospu çocuğu.
Orospu çocuğuma sikerim senin o anana. Neredesin oğlum? Neredesin lan? Neredesiniz oğlum, neredesiniz? Orospu çocukları. Çıkın lan apartmandan. Çıkın lan. Lan gel lan. Oğlum bak içeridesiniz lan, gel gel. Çıkın lan dışarı yarraklar. Götünüzü yemiyor mu lan? Oğlum kafanıza mermi yiyorsunuz şimdi, bekleyin oğlum. Kafanıza mermi yiyorsunuz, bekle bekle. Böyle adamın anasını götten sikerler. Beyefendi merhaba.
Merhaba, ne oluyor burada?
Ya arkadaşlar avukat çağırdı. Avukat için gelmiştim ya, avukatım daha doğrusu. O yüzden e, içeri baktım mı yoklarmış.
Avukat mısın? Ben tüm avukatların başıyım. Bakayım mailde var mısın?
Amına koyayım kaç. Kaç. Beyler burada aktif rol, beyler aktif rol döndürün rol. Beyler sunucumuzun kalitesini öğrenmek istiyorsanız rol döndürmeniz lazım beyler. Rol döndürün beyler. Ne yapıyorsun kardeşim rol? Part art. Rol pası rol pası. Abisi rol pası rol. Değil mi? Amına koyduğumun çocuklar rol pasıyorsunuz değil mi? Rol pasıyorsun değil mi kardeşim? Rol pasıyorsunuz değil mi? Sikerim lan ikinizi de. Götoşar. Amına koyayım ne yapıyorlar? Ananı s**eyim. Oğlum siz kimsiniz bana sıkıyorsunuz lan? Amına koydum şimdi anlaşılır beyler de. Sen şöyle sıkalım bize sanki görüyormuş gibi. Hepsini öldürür buradakilerini de. Oğlum siz kimsiniz kimsiniz ya? İskele altı mekanik açıktır. Mekanik açık mı dostum? Hala.
Açık açık.
Tamam geliyorum reis, kapa.
Gel gel.
Hocam biz şöyle geçelim. Şöyle pardon pardon pardon. Pardon hocam, şöyle biz şöyle geçelim. Özür dilerim. Özür dilerim hocam.
Kral ne olacaktı?
Dakika. Amına koyarım oğlum, hayırdır? Gel lan. Oğlum siz hayırdır hayırdır. Amına koyarım lan mekaniğinizin. Götoşlar. Sikerim lan mekaniğini. Mekanik de geçiniyor. Pezevenk bizi sıkıyor. Ne oluyor burada? Ne oluyor?
Sen bir çıksana şuradan.
Avukatım ben.
Avukatım geldi, avukatım geldi.
Sen benim müvekkilimi nasıl böyle bir şey yaparsın?
Çık da buradan, çık.
Avukatıma karışamazsın.
Çık buradan.
Ne yapıyorsun yani? İmkansız böyle bir şey yapma. Tamam bırak gidiyorum. Tamam bırak gidiyorum. Bırak gider misin bak? Bırak gidiyorum. Bak bırakır mısın kardeşim beni? Tamam ben gidiyorum. Vallahi bırak.
Böyle bir izniniz yok.
Tamam ben bırak gidiyorum ben hadi.
Yapamazsınız bunu.
Hadi gidiyorum. Bırak beni. Eyvallah. Eyvallah. Sen de kelepçe hala siz de tutuklusunuz benimle. Hadi gelin bakayım.
Hadi bakayım.
Siz de tutuklusunuz. Gel bakayım. Tutuklusun sen sonra.
Devlet memuru tutuklama, tamam.
Avukatı küfürden seni içeri alıyorum. Belki. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun. Ben şefim oğlum, şef. Seni burada kürsüye kaldıracağım, gel. Dur bakayım, gel şuraya, vururum kafana bak, vururum. Oku. Oku. Ne yapıyorsun yeğenim, ne yapıyorsun sen? Ya sen mal mısın? Sen ne yapıyorsun?
Memurum, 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 memurum.
Kardeşim. Yalan söylüyor, yalan ya.
Bırak
Tutuklusunuz, tutuklusunuz. Tutuk. <laughs> Parmak.
Bak geri zekalı.
Kanka ya kanka ne yapıyorsun ya? Alsana beni.
Senin ben geri zekalı seni.
Siktir lan.
Gel lan.
Lan siktir.
Acıdım keltoş acıdım hadi hadi. <laughs>
Siktir lan. Yemin et.
Vallahi.
Bak, bak yemin etsen anca öyle inanırım. Tamam çöz. Çöz. Çözeceğim mi?
Amına
Bak senin o ananın amına koyayım ya. Orospu çocuğu ya. Ne yapıyorsunuz?
Troll, troll P D var amına koyayım.
Kelepçeli kamu yapıyor.
Harbi ya, sikim o troll P D.
Ya oğlum.
Tövbe tövbe. Bize kamu yaptılar.
ZigotMen. ZigotMen sikerim ananı.
Hay anasını satayım ya.
Ne diyorsun lan yarram?
ZigotMen ananı yordamını yerim lan.
Ya video açma amına koydum, video açma açma yarram, sesi gelmiyor sesi. Bir şartla bir şartla şu benim şu kepçemi açsana. Ne yapıyorsun oğlum, mal mısınız oğlum siz? Gel orospu çocuğu, neredesin sen? Sen gel bakayım.
Hayır lan sen köpek.
Ya şu şu kanka sağdaki sağ bak ben diyor bak hadi orospunun çocuğu troll P D seni.
Bak orospu.
Pezevenk. Eyvallah reis. Sen kimsin bakayım?
Sen kimsin?
Ben bu şehrin kullanın kardeşim. Gel bakayım. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Yapma. Yapma tamam tamam özür dilerim, yapma yapma. Yapma yapma, niye yaptım öyle bir şey?
Oğlum kele ne yapıyorsun sen? Seni
Bu hile hile. Bak bunun permini çek, bu hile. Ya eskiden banla değildi, bunun birisi açmış bunun banını.
Ben ne yaptım ki? Ben ne yaptım ki? Ben bir şey yapmadım ki.
Harbi sen niye troll yapıyorsun?
Troll yapmadım, ben bir şey yapmadım. Artık sen bir şey yaptın mı?
Bu üst oğlum.
Beni amına
Ne yaptım ben?
P D'leri vuruyorum, bu üst ne?
Özür dedim ben sana orada ama.
Ayrıca sen adımı nereden biliyorsun? Bana Dante dedin sen.
Sen sesli değil misin zaten? Şey değil, telsizde.
Yo, değilim.
Nasıl ama? Bak bire bağlanıyorum şu an. Alo, neredesiniz beyefendi diyorum.
Yoksa S F mi açık?
Çık lan telsizden çık. Amına soktum. Daha da giremeyeceksin.
Ya niye ya, ben ne yaptım? Çırağınız olayım abi, çırak. Olur mu abi? Çırak olayım ben. Ne yapıyorsun kanka? Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Gel buraya gel.
Ya yapamazsın ki öyle bir şey. Aa, al kanka, bir şey olmaz da.
Alıyorum zaten mal.
Al. Mal deme, sikerim seni al belanı, tamam mı? Beyler ya vallahi yapmayın ya oğlum, sikerim. Alışveriş alışveriş yapmayın lan bunları. Yapma yapma beyler. Satıyor kanka.
Ne oldu?
Kanka şu rüzgar denen eleman pezevenk teki. Kendisi tam bir pushed. Pushed ya, pushed. Alo.
Alo.
Beyefendi emlak aktifmiş, emlak.
Emlak aktif abi.
Neredesiniz?
Ben seksen yirmi dört.
Anladım. Peki ödemi önden mi alıyorsunuz, arkadan mı?
Fark etmiyor.
Afiyet olsun paşam.
Tamamdır, kapatabilirsiniz. Bana koyayım yani, girelim ya. Selamünaleyküm reis.
Sen misin kral?
Benim benim reis. Ee, kara para bozuyorsun galiba.
Hı hı.
Aha.
Hı hı.
Ha, hadi boz.
Ee, ver yarra.
Yarra.
Ne diyorsun lan yarra? Ne yarra?
Ya ne diyorsun lan? Amına koydum, ne diyorsun? Abi ya. Götoş. Ne oldu?
Selamun aleyküm.
Ya kardeşim roldeydim, niye çağırdın beni buraya? Niye çekiyorsun burayı buraya? Ama
Kardeşim niye troll yapıyorsun sen?
troll mü? Abi hard roleplay yapıyorum ben orada.
Aynen öyle. R D M falan adı.
R D M?
Öyle bir şey yok.
Tövbe tövbe, R D M abi öyle niye öyle şeyler diyorsun ya, ben öyle bir şey yapmam ki.
Troll yapıyor musun kardeşim? Senden şikayet var.
Kim şikayetçi?
Bir tane adam. Şimdi sana gerekeni yapıyorum ben.
Abi senin götüne plan var, niye böyle hareket edip duruyorsun? Ananı sikim, banlandık. Trolle banlandı, ne troll amına koyayım ya. on gündür hard roleplay için eğitim alıyorum ben ya.